Evet, şu anda Türkiye'nin en güzel manzaralarından biri olan Radar Tepesi'ndeyiz. Burası manzara olarak en yüksek yerlerden birisi. Şöyle canlı yayınımızı yapıyoruz. Hemen bu taraftan başlayalım. Sülün Gölü, şu görülen gölün olduğu yerler Sülün Gölü. Hemen karşıdaki yer Köyceğiz Gölü. Evet, Köyceğiz Gölü'nün alüvyonları. Geçen yıl şu karşıki Çandır terasa çıkmıştık tepeye. O tepeden çekim yapmıştık. Hemen Kaunos Antik Kenti ve Kral Mezarlıkları hemen orada. Evet, burada dünyaca ünlü İztuzu plajı. Evet. Hemen altıda karette karettelerin hastanesinin olduğu yer İztuzu plajının altında. Hemen şu gördüğümüz göl gibi olan yerde. Evet. Dalyan bence Akdeniz ve Ege'nin en kaliteli yerlerinden biri. Çünkü gezilecek, görülecek çok güzel koyları ve yerleri var. Evet. Bugün de Yuvarlak Çay'a gittik. Yuvarlak Çay Köyceğiz Gölü'nün takriben yirmi otuz kilometre yukarısında ve Köyceğiz Gölü'nü besleyen kollarından biri. Evet, burası da Akdeniz. Akdeniz'in Marmaris'te Fethiye arası Dalyan, İztuzu plajı. Dünyaca ünlü bir plaj burası. Evet, dağlar on numara güzellikte. Tepeler on numara. Oksijenin en bol olduğu yer Balıkesir.